I didn't miss uh, a game. Uh,
Süper Lig'de zirve mücadelesini sürdüren Samsunspor'da şimdiye kadar oynanan tüm maçlarda doksan dakika süre alan Hollandalı stoper Drongelen, yirmi altıncı yaş gününde açıklamalarda bulundu.
individual, uh, yeah, they are all good. Um, I think um, uh, in this moment uh, Osimhen is uh,
Bütün bu saymış olduğunuz bütün e, forvet oyuncularına saygım var. Hepsine saygım var. Hepsi çok kaliteli oyuncular. Tabii maça da bağlı aslında, bir stoper olarak nasıl bir performans gösterdiğiniz maçtan maça da değişkenlik gösterebiliyor. Takım halinde de nasıl savunma yaptığınız, defans yaptığınız çok çok önemli. Sonuçta bazı maçlarda çok dar e, alanlarda defans yapmanız gerekiyor. E, ama dediğim gibi hepsi çok çok önemli ve kıymetli e, oyuncular. Şimdiye kadar açıkçası bir isim vermem gerekiyorsa Osimhen diyebilirim. En tehlikeli forvet konumunda, e, Süper Lig'deki en tehlikeli forvet diyebilirim. E, zaten bunu da herkes görüyor ve anlıyor. Bu sebepten dolayı da Avrupa takımları, büyük Avrupa'nın büyük takımları kendisini bu sebepten dolayı da takip ediyor. Sezon genel itibariyle güzel geçiyor bizim adımıza. E, ben güzel işler yaptığımız için çok çok mutluyum. Tabii e, tüm maçlarda oynadım. Herhangi kaçırdığım bir maç olmadı. Sağlıklı olduğum için de e, durumum da gayet iyi ve bunun için de çok mutluyum. Şu an kendi işime odaklanmış durumdayım. Şimdiye kadar herkes işini yaptı. Sonuçta herkesin belli bir görevi var takım içerisinde ve herkes işini çok iyi bir şekilde e, yaptı. Bu senenin son maçı olan Sivas karşılaşmasından da güzel bir sonuç elde etmek istiyoruz.
both um, uh, different visions. Uh, uh, I can fit in good, and um, it's not that I feel more comfortable this year than last year, of course. Uh,
Tabii geçen sene de e, çok rahat hissettim çünkü geçen sene de çok fazla maç kaçırmadım. Geçen sene de bayağı bir maç oynadım. E, bu sene yeni bir hocayla e, sezona başladık dediğiniz gibi. Geçen senenin, e, geçen sene de oynamış olduğumuz oyun tarzıyla bu sene oynamış olduğumuz oyun tarzı birbirinden farklı. Geçen sene hatta sol bek pozisyonunda bile oynamış olduğum pozisyonlar oldu. İki tane farklı felsefe, iki tane oyun, iki tane farklı oyun tarzıyla oynadık ama genel itibariyle e, geçen sene de kendimi rahat hissediyordum. Bu sene de rahat hissettim diyebilirim.
the Turkish league and develop myself here, and uh, yeah, until now it's it's going very well. Uh, I think we can also make some steps uh, with the team when you compare.
E, gelmeden önce de şöyle bir düşüncem vardı açıkçası. Türkiye'ye geldikten sonra e, sadece burada bir iki sezon kalmak değil, daha uzun yıllar kalmak gibi bir düşüncem vardı buraya gelmeden önce. E, sonuç olarak kendimi de durmadan geliştirmem gerekiyor. Takım olarak da e, evet güzel işler yapıyoruz, iyi de gidiyoruz ancak takım olarak da bir level daha atlamamız gerekiyor bence. Bu benim şahsi düşüncem. E, ama doğru yoldayız, onu söyleyebilirim.